Diller, sayfalar, satırlar Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Bir ümmeti aşağılamak için başvurulabilecek en kötü, en zalimane, en bayağı yöntem aslında iman ettikleri muazzez peygamber üzerinden hakaret edip aşağılamaya kalkışmaktır. Hazreti Peygamber üzerinden İslam'ı ve Müslümanları aşağılamaya kalkışmak tarihte pek eşi menendi görülmemiş büyük bir kötülüktür aslında. Zira Hazreti Peygamber her Müslüman için canından, anasından, babasından daha azizdir. Rabbimizin buyurduğu gibi "Ennebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim ve ezvâcuhu ummahatuhum." Peygamber müminler için canlarından daha değerlidir. Peygamberin eşleri bütün müminlerin anneleridir. Allah'ın peygamberi üzerinden bir ümmeti aşağılamak kültürel bir işkencedir. Sadece Hazreti Peygamber için de söylemiyorum bunu elbette. Hiçbir peygamber, hiçbir ümmet mukaddes değerleri üzerinden aşağılanamaz. Ve hiç kimse ifade özgürlüğü gibi bir ifadenin arkasına sığınarak bir milletin 2 milyara yaklaşan Müslüman topluluğun mukaddes değerlerine hakaret edemez ve bu hakareti ifade özgürlüğü olarak adlandıramaz. Aslında Hz. Muhammed Aleyhisselam'a hakaret Adem'den Hatem'e bütün peygamberlere hakarettir. Hz. Adem'e, Hz. İbrahim'e, Hz. Musa'ya, Hz. İsa'ya hakarettir. Peki biz Müslümanlar buna karşı ne yapabiliriz? Yani bu durum karşısında tavrımız ne olmalıdır? Bence birinci vazifemiz bu tür çirkinliklere karşı bir defa aynı çirkinlikle cevap vermekten kaçınmaktır. Bu tavırlara nasıl karşılık vereceğimizi Hazreti Peygamber'den öğrenmeliyiz. O nasıl karşı koydu? Yani o kendisine karşı yapılan hakaretlere, saldırılara, düşmanlıklara nasıl karşılık verdi? Hepimiz çok iyi biliyoruz ki kine kinle, öfkeye öfkeyle, küfre küfürle asla karşılık vermedi. Kendisine hakaret edenler oldu, zehirleyenler oldu, taşlayanlar oldu. Bütün bunlar karşısında elini Rabbine açtı. Allahümme gfirli kavmi fe innehum la ya'lemun. Allah'ım kavmimi bağışla, cahil bunlar, bilmiyorlar dedi. Şunu bilmeliyiz ki İslam'a düşmanlar olabilir ama İslam'ın düşman ilan ettikleri yoktur. Hazreti Peygamber'e düşmanlar olabilir ama Hazreti Peygamber'in kategorik olarak ilan ettiği düşmanlar yoktur. Öyleyse bütün bu düşmanlarla, yani İslam'a ve Resul-i Ekrem'e düşman olanlarla Müslümanca mücadele etmeliyiz. Hikmetle, peygamberce, hikmetli bir şekilde mücadele etmeliyiz. Biz yüreklerimizde onun ümmeti olarak kin taşıyamayız, öfke taşıyamayız, merhamet taşımak zorundayız. Çünkü o sadece bize değil, bütün alemlere rahmet olarak gönderildi.